Nereden çıktı şimdi bu toplantıya?
Bilmiyorum Melek, öğreneceğiz birazdan.
Benim bir sürü işim vardı ama.
Sızlanmayı kes de yürü.
Sen niye terssin bugün yine, bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Kuaföre gidecektim ne güzel. Abla sence saçlarımı boyatayım mı, ne dersin?
Ay Melek, başka derdin mi kalmadı sabahtan beri vıdı vıdı?
Ay tamam ya, sana soran da kabahat zaten.
Bu nereden çıktı ya?
Ha?
Ben toplantıya girmiyorum.
Aa abla Allah aşkına saçmalama, hadi gel. Hem bak olağanüstü toplantıymış.
Tamam sen gir, ben eve gidiyorum.
Bennu, geldiniz mi?
Hı hı.
Gördün mü gazeteyi?
Ne gazetesi?
Saçma sapan bir haber yazmışlar.
Ne olmuş ki? Şantiyeyle mi ilgili?
Hmm, konuşuruz içeride, hadi gel.
Onur Bey, ben girmesem.
Niye?
Ben kendimi iyi hissetmiyorum da.
Olur mu canım öyle şey, gelmişsin buraya kadar. Hem uzun sürmez, hemen göndeririz seni, hadi gel.
Bunun açıklamasını kim yapacak arkadaşlar? Bu tür saçma sapan haberleri bile engelleyemeyeceksek basın birimimiz niye var bizim? Hülya Hanım.
Efendim ben hiç anlamadım. Bir şekilde duyulmuş demek ki.
Bir dakika bir dakika, bu Sema Durmaz geçenlerde sizinle röportaj yapan gazeteci değil mi?
Bennu?
Evet o.
Bence haberi kimin yaptığının bir önemi yok. Bence bundan sonra ne yapabiliriz onu konuşalım biz.
Zeynep, sen yanlışlıkla ağzından kaçırmış olmayasın.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Geçen akşam bir kafede gördüm o gazeteciyle seni. Hatta Ayşen Hanım da yanınızdaydı. Bir ara el salladım ama beni görmedin bile.
Ben her gün yüz gazeteciyle konuşuyorum Melek. Benim işim bu. Sen daha yenisin tabii bu işlerde. Zamanla alışırsın canım. Evet, geçen gece Sema ile karşılaştım ama bu konudan hiç söz etmedik.
Emin misin?
<laughs> Zafer Bey, benim şimdiye kadar kendi işime zarar verecek herhangi bir şey yaptığımı gördünüz mü?
Suçluyu aramakla vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Olan oldu, haber çıktı bir kere. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz onu konuşalım.
Bir basın bülteni hazırlarsak ben hemen yayınlatabilirim.
Bülten mi? Bir bültenle mi yetineceğiz yani?
Ne yapacağız ki başka?
Zeynep Hanım, bakın. Binyapı Holding'in adı mafya ile aynı cümle içinde geçiyor. Bu tarihimizde ilk defa oluyor. Açık ve dürüst olalım bence. Hukuki prosedürü basına olduğu gibi aktaralım. Biz mağduruz. Suçlu değiliz.
Affedersiniz efendim, Ankara'dan aradılar hastaneden. Yaralı işçimiz maalesef hayatını kaybetmiş.